Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de üç yüz altmış beş versiyonlarında kullanmaya başladığımız onay kutuları ile ilgili proje takipleri ile ilgili güzel bir uygulama yapalım arkadaşlar. Boş bir Excel sayfası açalım. Buradan adım adım öncelikle listemizi oluşturalım. Daha sonra da bununla ilgili ekle menüsündeki onay kutusunu kullanarak proje takibinin yüzde kaçındayız, yüzde kaçı tamamlandı gibi bir detaya beraberce bakalım. A'yı boş bırakacağım. B'ye rakamları getireceğiz. C'ye, D'ye ise ifadeleri yazalım. Örneğin burası şöyle olsun. Proje sahibi diyelim. İlk olarak proje sahibini girelim buraya. Proje diyelim. Birinci adım olsun bu. Daha sonra da şöyle birinci adım şeklinde ya da adım bir diyelim. Bunu şöyle aşağı doğru çektiğiniz zaman dört beş adımdan oluşan bir proje şey olsun. Burası tekrar proje iki olsun. İkinci kısım. Aynı şekilde adım bir diyelim. Bunun da farklı adımlar olsun. Bu şekilde bu da on adımlık bir işlem olsun. Şöyle tekrar buraya da şöyle proje üç diyelim. Bu proje olabilir. Yapılacak işlerin isimleri olabilir. Örneğin adım bir olsun tekrar. Şöyle de bu da yedi adımdan oluşan bir başlık olsun. Burası açıklaması, burası miktar, burası tutar. Şuraya da şöyle toplam yazalım. Burada da miktar toplamıyla tutar toplamını alacağız. Şunları da şöyle tekrar buradan, hatta şöyle yapalım. Hücre stillerinden şöyle vurgulatayım. Bunu da açalım biraz. Aynı şekilde bunları şöyle aşağı doğru yapıştırıyorum. Daha sonra da bu biçimi buradan alayım, buraya uygulayalım ve aynı şekilde de buradaki biçimi alıp buraya uygulayalım. Şimdi buradaki adımları yazarız. Açıklamaların bir önemi yok. Miktarları rastgele şöyle yazalım. Bu elli altı adımlık olsun. Hatta şuraya birim fiyat diyeyim. Burası da tutar olsun. Şu şekliyle. Bunu da tekrar kopyala yapıştırılı bu aşağıları alalım. Birim fiyatlarda rastgele yazıyorum. Şöyle bunları rastgele oluşturun. Ve tutarı da nasıl yapacağız? Eşittir bir miktar çarpı birim fiyat şeklinde toplam tutar değerlerini de buraya buldurdum. Daha sonra burayı seçtim. Burayı seçtim. Kontrol M'ye bastığınız zaman ya da şuradan toplam simgesine bastığınız zaman buradaki toplamları aldırdık. Burayı da seçelim. Şuradan da şöyle üst alt kenarlık diyerek buraya bir kenarlık koyalım. Rakamları binlik basamaklarına ayırabiliriz. Seçtikten sonra Kontrol Shift ünlem. Benzer şekilde rastgele buraya da yazalım.
Miktarları şöyle. Aynı şekilde birim fiyatları da rastgele yazıyorum. Aynı şekilde de tutarı bulalım. Eşittir miktar çarpı tutar birim fiyat. Bu da tutarı verdi. Bunu da aşağı kadar çektim. Binlik basamaktan ayırdım. Toplamını aldım. Şöyle genişletiyorum. Miktar toplamları her zaman mantıklı olmayabilir. Mesela burası örneğin bir ağaçsa ağaç bir adet olur. Ama metre ise ya da şurası metre ise elli altı metre dediğiniz zaman bu toplam çok mantıklı olmayabilir. Burayı yaptık, burayı topladık. Burayı da aynı şekliyle yapalım. Şöyle burayı alayım. Buraya tekrar şöyle yapıştıralım. Tabii bu formül değişecek. Şöyle çektim ve bunu tamamladım. Son adımda tekrar buraya yazalım. Miktarlarımız daha küçük olsun. Bunları rastgele kendiniz oluşturun lütfen. Birim fiyatlar biraz daha yüksek olsun. Tutarı da bulalım. Eşittir. Bu değer çarpı bu şeklinde buldum. Aşağı kadar çekiyorum. Kontrol Shift ünlem binlik basamaklarını ayırdım. Bu toplam ifadesini buradan aldım. Buraya yapıştırdım ve buradaki toplam formülünü de köşeden tutarak şöyle düzenledim ve toplamları da buldum. Bakın şimdi proje sahibi olarak da buraya da şöyle seçeyim. Sağ buton hücre biçimlendirden, hizalamadan, seçim arasında ortaladan tamam diyelim. Sola hizalı yapalım. Buraya da Ömer Bağcı olarak şöyle diyelim ki ev projesi diye bir başlık koyalım. Şimdi buradan proje sahibisi ve proje adımlarını, detaylarını yazdık. Şimdi de şurayı şöyle bakın seçiyorum. Ekleden onay kutusu diyerek buraya onay kutularını ekledim. Aynı şekilde ikinci adım değerlerini buraya kadar seçtim. Buradan tekrar onay kutularını ekledim. Tekrar burayı seçtim. Onay kutularını ekledim. Şimdi amacım buradaki bu işlemi onayladığım zaman şuradaki rakamı buraya getirmek. Buradaki rakamı buraya getirdikten sonra da şu yukarıya bunların toplamlarını almak ve yüzde kaçta olduğunu örneğin şuraya getirmek olsun. Toplam rakamımız burada bakın. Bunlar. Şimdi şu en alta bir genel toplam yapalım. Şu başlığı tekrar buradan alayım. Şöyle yapıştıralım. Buraya da genel toplam diyelim.
Ve eşittir buradaki değer artı buradaki değer artı buradaki değer şeklinde toplam projenin kırk dokuz bin iki yüz yetmiş üç liralık olduğunu gördük. Şimdi bir diğer adım, buradaki onayı işaretlediğimiz zaman şu rakamların buraya gelmesini sağlamalıyız. Bunun için de buraya geleceğiz. Eşittir eğer direkt A beş yazıyorum. Bu eğer A beşteki değer doğru ise, yani bu kutu onaylı ise doğru anlamına geliyor zaten. Burayı getir. Değilse sıfır yaz şeklinde formülü uyguluyorum. Şimdi arkadaşlarım bu formül, dikkat ederseniz burada A beşte bir şeyler daha yazmaya alışkınsınız. A beş eşittir gibi bir şey. Aslında eğer şurası doğru anlamına geldiği için direkt burası doğru ise bunu getir, değilse sıfır getir şeklinde formülü bakın şöyle aşağı çektiğimde bu değerler geldi. Hatta bunu şöyle aşağı kadar komple çekin. Şu aralardaki verileri direkt şöyle seçip silmek daha kolay. Formül yazılabilir. Eğer burası boşsa gibi hiç uğraşmaya gerek yok. Daha basit düşünelim. Bunu yaptım. Artık buradan bakın şöyle onayladığınız zaman bu adımlar bitti, bu adım bitti, bu adım bitti gibi şöyle onayladığınız zaman bu değerler burada artık buraya bakın geliyor. Şimdi de şuraya bir de şöyle yapalım. Hatta şuraya bir toplam yazayım ve eşittir topla diyerek şuradaki rakamları aradaki boşluklar dahil şekliyle hepsini seçiyorum. Parantezi de kapatıyorum. Bu artık toplam rakamı da bulmuş oldum. Hatta bunları da isterseniz şöyle seçelim. Kontrol Shift ünlemle binlik basamaklarını ayıralım. Şöyle ayarladım. Peki, e, toplam proje bedeli kırk dokuz bin iki yüz yetmiş üç lira. Şu ana kadar gerçekleşen işlemlerin toplam bedeli on dört bin lira. Yüzde kaçı gerçekleşmiştir? Buraya geliyoruz. Eşittir. Buradaki toplam rakam bölü alttaki toplam değer dediğimizde bakın yüzdeyi buluruz. Bunu da buradan yüzdeye çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi yüzde yirmi dokuz, yirmi dokuz virgül kırkının gerçekleştiğini buradan direkt görebiliriz. Hatta bunu kırmızıyı şöyle yapalım. Eğer bu renk şuradan koşullu biçimlendirmeden hücre vurgulama kurallarından küçüktür diyelim elli yüzde ise sadece kırmızı metin olsun.
Bakın eğer buradaki renk küçüktür yetmiş ya da seksen yüzde ise, yüzde sekseni tamamlandıysa bu projenin, bu da özel biçimden rengini örneğin sarı yapalım ve kalın yapalım. Kırmızıyı da kalın yapalım. Eğer buradaki renk büyüktür seksen yüzde dediğiniz zaman bunu da özel biçimden kalın yapalım ve yeşil yapalım. Tamam dediğiniz zaman ve tekrar tamam dediğinizde gelecek. Şimdi şuradan koşullu biçimlendirmeden kuralları yönetti. Şu kırmızıyı tekrar açayım biçimlendirden. Şunu da kalın yapalım. Tamam ve tekrar tamam dediğiniz zaman bakın şimdi bu geldi. Ama dikkat ederseniz normalde bunun ne olması lazım? sıfır beşten küçük olduğu için kırmızı olması lazım ama gördüğünüz gibi sıfır sekizden küçüğe doğru geliyor. O zaman bunu şöyle yukarı alsak bakın şu şekliyle aynı şekilde bunu da yukarı alalım. Eğer sıfır beşten küçükse kırmızı da kalsın. Tamam diyelim bakalım, uygula diyelim. Bakın direkt gördüğünüz gibi kırmızıya döndü. Tekrar tamam dediğiniz zaman bu geldi. Peki şimdi devam edelim. Mesela bunu da tamamladık, bunu da tamamladık ve şunu da şu ikisini de tamamladık. yüzde elli bire geldi işlem. Bunları onayladım. yüzde yetmiş dört. Bir tane daha onayladığım zaman bakın yüzde yetmiş sekiz. En son rakam yüksek rakammış. Şöyle değiştireyim. Şunu otuz dört yapalım. Şunu iki ya da üç, üç yapalım. Bakalım. yüzde sekseni geçtiği için bakın yeşile döndü. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi koşullu biçimlendirmelerle beraber aslında ekle menüsündeki onay kutularını kullanarak bunu yaptık. Bunu onay kutuları yok ise arkadaşlar Excel'deki mesela buraya X yazarak da bunu yapmanız mümkün. Şuradaki formülü değiştirmeniz gerekecek sadece. Eğer ki şöyle basitçe yapalım bunu. Bunu yana doğru çekeyim. Eğer onay kutusu yoksa bu yapıyı şöyle kurgulayın. Buraya bakın şöyle seçiyorum. Sadece şurayı sileyim. Buraya örneğin X yazın. Şöyle bunun yapıldığına dair. Sonra buraya da şey diyelim. Eşittir. Eğer buradaki değer eşit çift tırnak X çift tırnak ise aynen şunu getir. Değilse sıfır getir şeklinde formülü değiştirin. Şöyle yaptığınız zaman bakın aynı şekilde gelecektir. üç yüz altmış beş kullanıyorsanız onay kutularını bu şekilde bakın örneklerde kullanabiliriz. Daha sonra da buradaki projeleri ayrı bir sayfada tutup bunun yüzde kaçının gerçekleştiğini oraya da almak, oradan da takip etmek mümkün. Bakın onu da şöyle yapalım. Yeni bir sayfa ekleyeyim. Şuradaki proje sahibi kısmını buradan alıyorum. Şu yeni sayfada da bunu örneğin şöyle yapıştırdım. Bunu da şöyle aşağı alacağız. Mecburen şöyle genişletelim. Tamam. Buraya da yüzde diyelim. Aynen bu biçimi de hatta şöyle bakın yana çektim bıraktım. Buradan da biçimlendirmeyi doldur diyerek yaptım ve eşittir deyin. Hiç uğraşmadan sayfa bire geçin. Şuradaki yüzde değerini alıp Enter'a basın. Bu yüzde doksan yedide kaldı. Bunun da adını şöyle gelelim. Buradan isterseniz bunu alalım. Ve sayfa bir değil de aynen bu isimde yapalım. Şimdi aynı ismi yana doğru çekelim. Mesela Ömer Bağcı değil de örnek veriyorum. Şuradan başka bir isim kullanalım. Murat Kaya olsun. Bu da Murat Kaya Villa projesi olsun. Tekrar buraya da bakın. Murat Kaya yazıyorum. Şimdi yapmanız gereken, bunu buradan alacağız. Hatta Murat Kaya Villa projesi diyelim. Bunu buradan alacağım. Sayfa üçte geleceğim. Bunu buraya yapıştıracağım ve tekrar buraya gelip eşittir. Buradaki veriyi alıp tekrar buradan bunu alacağız. Daha sonra Murat Kaya'nın villa projesindeki değerleri değiştirdiğiniz zaman bakın buradaki yüzdeler değişecek. Buradaki yüzdeler değişince de buradan da hangi projenin yüzde kaçta olduğunu direkt buradan görebileceğiz. Burada da başlık ismini de proje takip olarak değiştirelim. Bunu da başa alalım. Şöyle gördüğünüz gibi bakın artık buradan projelerinizin yüzde hangisinin yüzde kaçta olduğunu buradan takip edebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken buradan bunları değiştirip işlem tamamlandıkça buradaki onay kutularını vermek. Örneğin bunlar tamamlandıysa şunları onayladınız. Kaça geldi? Bakın yüzde doksan bir nokta altmış dörde. Buradan bakalım. Bu da yüzde doksan bir nokta altmış dörtte. Bu tamamlanan, bu da kalan olsun. Bu da kalanı nasıl bulacağız? Eşittir bir eksi bu değer dediğinizde de Şöyle aşağı çektiğiniz zaman bu aşağı doğru genişçe çekilebilir. Aynı şekilde buradan tekrar biçim boyacısından bunu alın, genişletin. Burada da yüzde yüz, tabii yüzde yüz gelmemesi lazım. O yüzden de şöyle diyelim. Bakın iç içe bir sürü şeyi kullanmak gerekiyor. Eğer ne diyeceğiz? Buradaki değer küçüktür, büyüktür, çift tırnak, çift tırnak. Boştan farklı ise bu formülü uygula. Değilse boş getir şeklinde yapıyoruz. Enter'a basınca da ve bunu aşağı doğru çekince de diğer değerlerin de boş olarak geldiğini görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar bunları yapmak, kullanmak mümkün. Çok güzel bir uygulama. Projelerinizi bu şekilde adım adım bunları belirleyip daha sonra da işlem gerçekleştikçe bunları biraz içe alalım. Onay verdiğiniz zaman onaya göre rakamların gelmesi, tamamlanması bir nevi hak ediş gibi. Hak edişlerin de projenin taplanma, e, tamamlanma yüzdesini bakın bu şekilde rahatlıkla görebiliyoruz. Eğer üç yüz altmış beş kullanıyorsanız onay kutuları vardır. Onay kutularını görmüyorsanız yakın zamanda güncellemelerle de gelecektir. Görünüm menüsüne geldiğinizde şuradaki gezinti sekmesinden de isterseniz şuradaki bakın şöyle proje sayfalarını gördüğünüz gibi ayrı bir sayfada da takip etmek mümkün. Tıkladığınız gibi bakın buradan direkt şöyle o sayfalara otomatikman da gidebiliyoruz. Bunu isterseniz de şöyle tekrar sol tarafa da almak da mümkün. Buradan kapattığınız zaman şunları aşağıdan sayfalar arası geçiş yapmaktansa bunları bu şekilde kullanmak da arkadaşlar mümkün. Eğer istemezseniz de buradan X'ten kapatın. Onay kutularını buna benzer örneklerde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir kullanım. Bu şekilde onayları, projeleri takip etmek, projelerin tamamlanma yüzdelerini işaretlemek mümkün. Bu şekilde yaptığınız zaman bakın yüzde yüze geldi. Proje takipçisinde de Murat Kaya Villası'nın yüzde yüzde olduğunu görüyoruz. Şöyle kontrol edelim. Evet, buradan da gördük. Benzer örnekleri kendi tablolarınızda yapabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.